Gelenekleri, töreleri, güzel kültürleri mevcut. Bunu nesilden nesile atalarımızdan aldığımız geleneklerle, kültürümüzle, değerlerimizle devam ettiriyorsunuz. Ama herkese, bütün hemşehrilerime il valisi olarak çok teşekkür ederim. Her bakımdan ekonomide, sağlıkta, eğitimde, savunmada, bilim teknoloji hamlelerinde çok büyük yatırımlar yapıyor. Ama bunların daha önemlisi, en önemlisi işte şu anda bulunduğumuz anın birlikteliğini, beraberliğini yaşamak. Bu ruh, bu ruh, bu karakter, bu seciye, bu kültür devam ettiği sürece bu devlet ilelebet payidar kalacaktır. Buna inanıyoruz.
Nasip eyle ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Dünya kırk kuplu kazan, bir tarafından tut sen de kazan demiş atalarımız. Bu kazanından tutan, emeği katkısı geçen tüm insanlara, güzel insanlarımıza teşekkür ediyoruz, sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek ağzını açıyoruz. Yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun. Yüce Rabbim hepinizden Allah razı olsun. Ama almak için ben iki bin yirmi beş yılı güreş ağamız Furkan Diri'ye mikrofonu veriyorum.
yüz elli yedi bin.
yüz elli yedi bin Sinop'un da plakası. Alkışlar Furkan Diri'ye gelsin. Doğal Taş Mermer Mutfak. Bahattin Diri'nin oğlu Furkan Diri. yüz elli yedi bin dedi. Muhasebeci arkadaşımız yazmaya başlasın. Evet, hemen kağıt kalem. Şimdi Gerze'de inşaat, tadilat işleri yapan Tepe Ticaret, Tadilat, Tamirat, Dekorasyon. Sayın Sezer Tepe. Rakam yüz elli yedi bin.
yüz altmış.
yüz altmış bin lira diyor. Alkışlıyoruz Sezer Tepe'yi. üç bin lira artırıyor. Ben tekrardan Furkan Diri'deyim.
Sezer Tepe arkadaşıma hayırlı olsun diyorum. Derneğe de on bin T L bağış yapıyorum.
Alkışlıyoruz Furkan Diri. Sezer Tepe'ye hayırlı uğurlu olsun diyor. on bin lira da derneğe bağış yapıyor. Alkışları yapan Sinop Gebze'de faaliyetlerini sürdüren
Bizler bugün Sinop, Karadeniz'in incisi Sinop, Sinop'umuzun Sazlı Akbaş köyündeyiz. on yedinci Karakucak güreşlerini düzenledik. Bugün burada on yedinci güreş ağalığı ihalesi yapıldı. Güreş ağalığı ihalesini Sinop Gebze'de faaliyetlerini sürdüren Sezer Tepe aldı. Er meydanında ihaleyi aldı ama dedi ki bu ağalık benim babama yakışır dedi. Ağalığı aldıktan sonra babası Hayrettin Tepe'ye hediye etti. Şimdi duygu ve düşüncelerinizi alalım efendim. Değerli ağamız Sezer Tepe.
Ben babama daha çok yakışacağını düşündüğüm için babama devrettim. Ona hediyem oldu. Beni büyüttü sağ olsun. Bu emeklerim onun sayesinde.
Şimdi de babamız Hayrettin Tepe'nin duygu ve düşüncelerini alacağız.
Oğlum sağ olsun, Allah uzun ömürler versin. Emeklerimiz de boşa gitmemiş. Sağ olsun, bana yakıştırdığı için çok teşekkür ederim. Nice yıllara uzun ömürler versin. Allah bol kazançlar versin. Oğlum olduğu için de çok gurur duyuyorum. Her zaman da gurur duyacağım.
Baş güreşlerinden sonra plaket törenimiz var. Yönetim kurulu yere ayrılmasın. Açalım şurayı, güreşleri göremiyorlar arkadaşlar. Açalım. Etrafa.